Merhaba, kayıt oldunuz ve artık başlamaya hazırsınız. Bu videoda birlikte portalı tanıyacağız ve kullanmayı öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk modülümüz Dashboard. Burası sizin ana ekranınız, yani kontrol paneliniz. En üstte günlük istatistik kutucukları var. Altındaysa sürekli değişen motive edici sözlerden oluşan bir söz havuzu. Eğer eklenmesini istediğiniz bir söz varsa koçunuzla iletişime geçebilirsiniz. Ortada hedef üniversitenizin ve bölümünüzün görseli yer alıyor. Sağ tarafta ise koçunuzun belirlediği haftalık minimum çalışma saatiniz bulunuyor. Bu genellikle en az 35 saat oluyor. Sayfanın en altında ders bazlı istatistikleriniz, performans önerileriniz ve yukarıdaki verilerin detaylı versiyonlarını görebileceğiniz bir analiz bölümü var. Geldik serbest zamanlayıcıya. Burada çalışmak istediğiniz tekniği, molayı ve zamanını seçebiliyorsunuz. Ayrıca deneme moduna geçerek bir deneme sınavı oturumu da başlatabilirsiniz. Modül 3. Oturum geçmişi. Yaptığınız her çalışma oturumu kayıt altına alınıyor. Her oturumdan sonra sizden kısa bir değerlendirme isteniyor. Süre, teknik, verimlilik ve ruh hali. Tüm bu verileri detaylı bir şekilde bu menüde görebilirsiniz. Modül 4. Takvimler. İki farklı takvimimiz var. Çalışma takvimi ve soru takvimi. Çalışma takviminde günlerin etrafındaki renkler koçunuzun yazdığı programa ne kadar uyduğunuzu gösteriyor. Günlere tıklayarak o güne ait oturum detaylarını görebilir ve notlar ekleyebilirsiniz. Soru takviminde ise hangi gün ne kadar soru çözdüğünüzü takip edebilir, yeni girişler yapabilirsiniz. Deneme sınavları bu bölümde yer almıyor çünkü onun için ayrı bir bölüm var. Modül 5. Günlük programlar. Burası premium kullanıcılar için. Koçunuz size özel günlük programlar yazıyor. Bu programları bu bölümde görebiliyorsunuz. Derse tıkladığınızda tüm detaylara ulaşabiliyorsunuz. Hazırım butonuna bastığınızda koçunuzun belirlediği süre ve verdiği materyallerle derse çalışabiliyorsunuz. Modül 6. Konu takibi. Burada koçunuzun sizinle işlediği konular listeleniyor. Konu tamamlandı mı? Devam mı ediyor? Takıldığınız yerler var mı? Tüm bunları koçunuz bu alandan takip ediyor. Modül 7. Alışkanlıklarım. Düzenli çalışmak istiyorsanız bu modül tam size göre. Günlük ya da haftalık alışkanlıklar belirleyebilir, saat ayarı yapabilir ve sistemin sizi bildirimle uyarmasını sağlayabilirsiniz. Modül 8. Deneme takibi. TYT, AYT ve branş denemelerinizi buradan takip ediyorsunuz. Sistem netlerinizi analiz ediyor ve size akıllı öneriler sunuyor. Hangi konudan kaç yanlış yapmışsınız, hata trendleriniz ne durumda, hepsini görebiliyorsunuz. Deneme eklemek çok kolay. Deneme ekleme butonuna tıklayın, sınav türünü, tarihi ve kaynağınızı girin. Sonrasında doğru yanlış bilgilerini ve hangi konularda hata yaptığınızı konu konu işaretleyin. Modül 9. Bilimsel olarak çok etkili bir yöntem, hatırlatma kartları. Kartları oluşturun, ders ve konuya göre etiketleyin. Sonrasında test şeklinde tekrar edin ve en alttaki kart kütüphanesinde oluşturduğunuz tüm kartları görüntüleyebilirsiniz. Modül 10. Koç değerlendirme. Bu bölüm tamamen anonimdir. Koçunuzun desteğini, program kalitesini ve genel memnuniyetinizi değerlendirebilirsiniz.
Alt kısımda ise koçunuzun size yazdığı programları görüntüleyebilirsiniz. Modül 11. Çalışma Odası. Burada 5 adet açık çalışma odası bulunuyor. Dilerseniz bu odalara girip tanımadığınız kişilerle birlikte çalışabilir, sohbet edebilir veya yarışabilirsiniz. İsterseniz kendi odanızı oluşturup arkadaşlarınızı da davet edebilirsiniz. Modül 12 Düellolar. Arkadaşlarınızla birebir ya da grup halinde 24 saatten 7 güne kadar sürebilen düellolar düzenleyebilirsiniz. Sayfanın alt kısmında hem aktif hem de geçmiş düellolardan kimin kazandığını görebilirsiniz. Portalın tüm bölümlerini birlikte tanıdık. Artık sistemi nasıl kullanacağınızı biliyorsunuz ve koçunuzla birlikte bu süreci en iyi şekilde geçirebilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir şey için koçunuza veya bize ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başarılar.